Merhabalar. Bugün sahada en çok karşılaştığım sorunlardan birini ele almak istiyorum. Bası yaraları. Maalesef hem hastanelerde hem de evlerde en sık karşılaşan sorunlardan en önde geleni bu. Bası yaraları sadece hastaya çektirmiyor. Bakana da, ülke ekonomisine de çok büyük bir yük getiriyor. Eğer bir hastada bası yarası varsa, bir engellide bası yarası varsa zaten siz o hastaya başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bütün ilginizi, odağınızı o yaranın iyileşmesine çeviriyorsunuz ve enerjinizi bu yönde harcıyorsunuz. Halbuki özürlünün bağımsız olma gibi büyük bir sorunu var. Onu biz bir an önce bağımsızlığa doğru götürmeliyiz. Ama yarası varsa siz onu bağımsızlığa götürmek yerine o yarayı iyileştirmek için aylar, günler, haftalar, hatta yıllar bile harcayabiliyorsunuz. Bu nedenle ilk konu olarak bası yaralarını seçtim. Bugün sizlere bası yaraları nedir, nasıl korunabiliriz, eğer açılmışsa neler yapabiliriz, nasıl iyileştirebiliriz bunları anlatacağım. Bası yaraları hastalıkları nedeniyle yatmak zorunda kalan ya da felçleri nedeniyle tekerlekli sandalye kullanmak durumunda olan kişilerde görülen bir sorundur. Çeşitli derecelerde olabilir. Kemiğe yakın bölgelerde görülür genellikle. Ee, bası yaraları sadece yatan hastalarda görülmez. Otururken de basıya maruz kalan bölgelerde bası yaraları görülebilir. Ayrıca güneşe maruz kalmış hissi zayıf veya hissi olmayan insanlarda e, otururken, yatarken dar bir ayakkabı giydiklerinde bası yaraları kolaylıkla açılabilir. Bunun dışında sıcak güneşten etkilenmiş araba koltuğuna oturmalarda yine bası yaralarını zemin hazırlanabilir. E, güneşte ısınmışsa, hissiniz azsa ya da engelliyseniz oturttukları zaman direkt yanık yapıyor. Çünkü siz hissiniz var, hissediyorsunuz, bacağınızı çekiyorsunuz ama o hissetmiyor. Siz mesela sıcakta direksiyon ellerseniz ne yapıyorsunuz? Çekiyorsunuz güneşte ısınmış ya da koltuğa oturduğunuzda çekiyorsunuz kendinizi, o hissetmiyor. Hissetmediği için de yanıyor. Dışarıdan gelen bir basınç da oluyor bası yaraları. Yani vücudun kendi kendine yaptığı bir şey değil. Eğer siz felçliyseniz ya da hastaysanız, dönemiyorsanız, kendinizi çeviremiyorsanız, hissiniz de azsa veya yoksa kolaylıkla bası yaraları açılabiliyor. Bası yarasına sadece bası süreci yol açmıyor. Makaslama ve sürtünme kuvvetleri de bası yarasının oluşmasında önemli rol oynuyor. Eğer siz yatan hastanın başını karyolada otuz dereceden fazla yükseltirseniz makaslama kuvveti yaratarak cildi kolaylıkla yırtabilirsiniz. Bunun dışında yatan hastanın altından bezini çekerek alırsanız, çamaşırlarını çekerek alırsanız yine sürtünme kuvveti yaratarak bası yaralarına yol açabilirsiniz. Bunun dışında dar bir ayakkabı giyerse de yine hissi az olan insanlar, özellikle diyabetik ayaklar, dar bir çamaşır giyerlerse yine bası yaralarına yol açabilirler. Güneşe maruz kalmış araba koltukları, sıcak su torbaları, bunlar da yine hissi az olan insanlarda ya da engellilerde kolaylıkla bası yarasına yol açacak yanıklar yapabilirler. Şimdi normalde ben böyle otururken uzun süre oturmuyorum. Devamlı pozisyon değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Hissim var. Bir süre sonra uyuşma, karıncalanma başlıyor ve pozisyon değiştiriyorum. Böylece ne oluyor?
Bası ile ilgili bir problem olmuyor. Devamlı pozisyon değiştirdiğim için. Ama hissi zayıf olan ya da olmayan insanlar bunu hissetmedikleri için pozisyon değiştirmiyorlar ya da değiştiremiyorlar. Dolayısıyla bir süre sonra basıya maruz kalmış bölgelerde dolaşım engelleniyor, cilt orada beslenemiyor ve böylece dokular ölerek bası yaraları açılmaya başlıyor. Bası yaraları çok çeşitli görünümde ve derecelerde olabilir. Bunlar genellikle kaybedilen cilt katmanlarına bağlı olarak dört derecede değerlendiriliyor genellikle. Bası yaraları ilgili değerlendirme yaparken sadece görünümlerini veya derecelerini yazmıyoruz. Yara sağda mı solda mı, bölgenin neresinde, şöyle bir form kullanıyoruz orada. Vücudun neresinde, onu da işaretleyip belirtmemiz gerekiyor. Kısaca bahsetmek istersek bir kızarıklık cildin herhangi bir yerinde olabilir bu. Dediğim gibi bir ayakkabı vurması da olabilir. Uzun süre yattığı için kalçanın altında veya oturduğu için kalçanın altında bir yerde de olabilir. Bu genellikle kemik çıkıntılarına yakın bölgelerde görülür ama başka yerlerde de olabilir. Bir kızarıklıkla başlıyor önce. Cilt bütünlüğü bozulmamış, sadece kızarıklık. Peki bunun bası yarası olduğunu nereden anlayacağız? Basmakla kaybolmuyor bakın. Ve ikinci bir nokta var. Cilt bütünlüğü bozulmamış. Siz bunu şöyle diyelim ki bu basıya maruz kaldı ve kızarıklık oluştu. Sonra biz bunu basıdan kurtardık. Pozisyonunu değiştirdik. Bir süre sonra kayboluyor. Bu birinci derece bir bası yarasıdır. Burada sertlik olabilir, hafif ödem olabilir, ısı artışı olabilir, renk değişikliği olabilir. Bunların hepsi birinci derece bası yaralarıdır. İkinci dereceye gelecek olursak, ikinci derecede çeşitli görünümlerde olabilir. Burada artık, burada cildimiz sağlam diye bozulmamıştı, sadece kızarıklık var ya. Burada artık cilt açılmaya başladı. Soyulma şeklinde olabilir, krater görünümde olabilir, yüzeyel, bül olabilir, su toplaması şeklinde olabilir. Ayrımını şöyle yapacağız. Cilt bütünlüğü bozulmuş artık. Rengi sarı olabilir, hafif siyaha doğru olabilir, kırmızı olabilir. Ayrımımız, tanımdaki ayrımımız cilt bütünlüğünün bozulmuş olması. Yani derinin tabakaları var. Dermis ve epidermis gitmiştir ikinci derece bası yaralarında. Üçüncü dereceye gelelim. Üçüncü derecede dermis, epidermis cilt tabakaları yine üst deri, alt deri, yağ tabakası gitmiştir. Bakın üç tabaka birden gitti burada. Üç tabaka birden gitmiştir ve kasa kadar gelip dayanmıştır yara. Görünümü nasıl olabilir? Siyah olabilir, sarı olabilir, kırmızı olabilir. Bu peki görünümleri niye önemli bizim için? Şurada daha iyi göstereceğim size. Mesela şurada bakın bir siyah yer var, görüyorsunuz. Burada da cilt bütünlüğü bozulmamış. Bu tür yaralar daha çok topuklarda görülüyor. Topuklarda görüldüğü zaman ha diyoruz, tamam, ölü doku, nekrotik gitmiş. Bunu sadece boşta bırakarak da düzeltebiliriz bakın. Ama vücudun başka yerlerinde eğer oluşmuşsa şu ölü dokudan kurtulmak lazım. Bu tanımlanamayan bir yaradır ayrıca. Böyle bir yara gördüğümüz zaman, çünkü niye? Dibini bilmiyoruz. Dibinde ne var? Burayı biz aldıktan sonra altından ne çıkacak bilmiyoruz. Onun için bu tür yaralar tanımlanamayan yaralardır. Gelelim dördüncü dereceye. Dördüncü derecede üst deri, alt deri, yağ tabakası, kas tabakası hepsi gitmiş arkadaşlar. Ve burada bir kemik görünüyor. Bakın şu kemik.
Kemik göründüğü zaman dördüncü derece bir bası yarası diyoruz. Ve görünümü bunun da yine siyah olabilir, sarı nekrotik enfekte dokular yani mikroplu dokular olabilir, kırmızı canlı dokular olabilir. Bunları da yine not etmemiz gerekiyor. Çünkü niye? Tedavide bize yol gösterecek bu yarayı değerlendirmek. Sırt üstü pozisyonda topuk arkası, kuyruk sokumu, dirsek, kürek kemiği, kaburgalar ve başın arkası risk altındadır. Yan yatarken ayak bileklerinin yanındaki kemikler, serçe parmağı, diz, leğen kemiğinin yan sivri kısımları, omuz ve kulaklar risk altındadır. Yüzüstü yatarken ise ayağın üst yüzü, dizler, leğen kemiğinin üst sivri uçları, erkekse genital organı, kadınsa memeleri, göğüs kafesi ve alın kemiği risk altındadır. Oturma pozisyonunda ise iskium dediğimiz kalçanın sivri kemiklerinin olduğu yerler ve topuğun altı risk altındadır. E, diyelim ki başımıza bir şey geldi veya bir hastamız var, yatmak zorunda. Bası yaralarını nasıl koruyacağız? Veya bir engellimiz var. Bası yaralarını nasıl koruyacağız? Korumak biraz komplike bir iş. Sadece işte bir pozisyon çevirerek veya döndürerek, iyi besleyerek bası yaralarını koruyamıyoruz. Multidisipliner bir yaklaşım lazım. Nedir bu? Yani birçok koldan korumaya çalışacağız hastamızı. Beslenmesini düzenleyeceğiz, hijyenik bakımlarını iyi vereceğiz, temiz tutacağız, mesane bağırsak eğitimi uygulayacağız. Ona kullandığımız ürünlerin kayrolasının, çarşafının, giyeceklerinin çok iyi olmasına, uygun olmasına dikkat edeceğiz. Şimdi sırayla bunları biraz açacak olursak, mümkünse hastamıza tam banyo yaptırmalıyız. Eğer bu olanağımız yoksa, banyomuzu kullanamıyorsak, tam banyo yaptıramıyorsak yatakta günlük bakımlar, günlük banyolar, silme banyoları verilmelidir. Yani kısacası hastamız temiz tutulmalı, hijyenik bakımları tam verilmeli. Eğer e, idrar veya büyük abdest kaçırıyorsa bu atıklar hemen vücuttan uzaklaştırılmalı, temizlik sağlanarak. Bakımda alkali sabunlar yerine alkali olmayan sabunlar kullanmalıyız ki cildi çok kurutmayalım. Bunun dışında nem dengesi var. O cildi bakım verip temizleyip kuruttuktan sonra ideal bir nemlendirici ile nemlendirmemiz gerekiyor. Genellikle yanlış kullanılan bir ürün var bu konuda. Kemik çıkıntılarının üzerine veya başka bölgelere pudra kullanıyoruz. Pudra kullanmayalım çünkü pudra da orada kalarak yabancı cisim reaksiyonu yaparak yaraların açılmasına neden olabilir. Bir de masaj yapıyoruz. Kemik çıkıntıları üzerine masaj da yapmamamız gerekiyor. Tırnak bakımı çok önemli. Yine bu hasta grubunda tırnaklar düz kesilmeli, çok kısa kesilmemeli. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Islak deri kuru deriden sürtünmeye daha çok yatkındır. Islak deri derken normal bir nemli deriden bahsetmiyorum. Vücut artıklarıyla, işte bu idrar olabilir, büyük abdest olabilir, kusma olabilir. Bununla ıslanmış deriyi kesinlikle temizleyip kurutmamız gerekiyor. Yoksa kolaylıkla masere olan cilt, yani yıpranan cilt kolaylıkla açılabilir. Bunun dışında hissi az olan ya da olmayan hastalarda Yanıklar çok karşımıza çıkabiliyor. Kışın özellikle sobaya, kalorifere fazla yaklaşmak, sıcak su torbaları kullanmak, banyo suyun sıcaklığını ölçmeden hastaya banyo yaptırtmak yanıklara yol açabilir. Bunun dışında yine güneşli havalarda, güneşten etkilenmiş yerlerdeki zeminlere oturtmak da yine yanıklara yol açabilir. Beslenme çok önemli bu hasta grubunda. Bası yaralardan korumak için beslenmenin yeterli ve dengeli olmasının yanında yüksek proteinli ve vitaminli bir diyet uygulanması gerekiyor. Sıvı alımı çok önemli. bir buçuk iki litre civarında, hastalığın özel bir durumu yoksa sıvı su olarak tüketmesi gerekiyor. Kalsiyumdan, çinkodan zengin yiyecekler de yine yara iyileşmesinde iyi bir etki yaratabiliyor. Peki biz hastamızı bası yarasından korumak için ne tür malzemeler seçmeliyiz? En önemli konulardan biri de bu. Seçeceğimiz malzemeler hastaya uygun olmalı bir kere. Hastanın teşhisi önemli burada. Hareketleri önemli, kapasitesi önemli ki ondan biz en iyi şekilde bağımsızlığını koruyabilelim ve yararlanabilelim bakımda. Bunun dışında terlemeye neden olmamalı kullandığımız malzemeler, çarşaflar veya yastıklar vesaire. Kırışıksız olmalı, düz olmalı hastanın altında. Kırışık bir çarşaf bile çünkü bası yarasına yol açabilir. Serbest hava akımı sağlayabilmeli. Serbest hava akımı sağlayabilmeli bu malzemeler. Bakterilere karşı dirençli olmalı. Bakteri üretmemeli yani ıslandığı zaman. Onun dışında da sıvı geçirmez olmalı. Çünkü hastamız herhangi bir şekilde materyal dışarı verebilir. Yani idrar kaçırabilir veya başka bir şey olabilir. Bunlar alta geçmemeli. Hastamıza evde baktığımız için hem bizim sağlığımız hem de hastamızın sağlığı çok önemli. Enfeksiyonlar biliyorsunuz burada bulaşabileceğinden dolayı çok etkili olabiliyor bakımda. Bu nedenle seçtiğimiz ürünlerin, hastaya girdiğimiz, giydirdiğimiz kıyafetlerin, çarşafların, yastıkların bakteri geçirmez kumaştan olması, nem ve ısı geçirgen olması önemlidir. Bugün bası yaralarına şöyle bir kısaca giriş yapmış olduk. Ama bizim asıl amacımız bası yaralarından korumak. Bu da çok geniş bir konu. Bunu da ileriki zamanlarda işleyeceğiz. Bu nedenle sizden ricamız daha çok insana ulaşması için kanalımıza abone olmanız ve karşılaştığınız sorunlar varsa yorum yaparak bize ulaşmanız. Bize destek olmanız çok önemli. Daha çok insana, daha çok engelliye, daha çok bakıcıya ulaşmak için. Bir sonraki konumuzda da bası yaralarından korunmayı göstereceğiz, anlatacağız. O zamana kadar sağlıkla kalın.